Gökyüzüyle buluşturuyorum.
Öğrencilerin pandemi nedeniyle evlere ve ekranlara kapanıp doğaya hasret kaldığı bu günlerde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı uçurtmalarla kutlamak amacıyla Hayallerimi Gökyüzüyle Buluşturuyorum projesi hazırlandı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu.
Projede 19 ülke ve 36 öğretmen yer aldı. Gökyüzünün güzellikleri karşısında öğrenciler kendi hayalleriyle tasarladıkları uçurtmalarını 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında bir şenlik olarak organize edildi.
Bayramı herkese kutlu olsun.
Konuyla ilgili açıklama yapan proje koordinatörü Mehmet Erdil, amaçlarının öğrencileri ekranlardan ve evlerden kurtarmak olduğunu kaydetti.
Hayallerimi Gökyüzüyle Buluşturuyorum projesinin kurucu ortaklarından biriyim. Öbür kurucu ortağımız İstanbul Esenyurt'ta, Esentepe İlkokulu'nda Songül öğretmenimiz. Biz bu projeyi oluştururken 23 Nisan'ı uçurtma şenliğine çevirmek amacıyla oluşturduk. 19 ülkeden 36 farklı arkadaşla projeyi yürütüyoruz. Bu projede öğrencilerimize uçurtma müzesini online olarak Zoom üzerinden gezdirdik. Şiirler yazdırıp şarkılar besteledik. Masal atölyesi ve uçurtma atölyesinde etkinlikler yaptık. Uçurtma yapmayı öğrenen öğrencilerimiz uçurtma uçurdukları için çok mutlu oldular. Buradaki amacımız öğrencileri ekranlardan ve evlerden kurtarmaktı. Pandemi sürecinde evlere ve ekranlara hapsolmuşlardı. Bu onlarda mutluluk hissi oluşturdu.
Öğrenciler ise uçurtma yapmayı öğrendiklerini dile getirdi.
Kahta Şehit Muhammed Fatih Saftürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. 4. sınıfa gidiyorum. Bize Zoom üzerinden uçurtma müzesini gezdirdiler, uçurtmaları tanıttılar, uçurtma yapmayı öğrendik. Şiirleri şarkılara dönüştürdük. Herkese saygılarımı iletiyorum.
Adıyaman Kahta Şehit Muhammed Fatih Safitürk İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Zoom üzerinde bize uçurtma müzesini gezdirdiler, uçurtmaları tanıttılar. Şiirleri şarkıya çevirdik.